Türkiye 14 Mayıs milletvekili seçimlerinde Genç Parti var. Genç Parti milletvekili seçimlerine katılıyor. Şimdi 18 yaşını doldurmuş doğuştan Türk vatandaşı her insanımıza 10 bin euro vatandaşlık parası. Bu para 29 Ekim 2023 günü. Yani Cumhuriyetimizin 100. yaş gününde tüm vatandaşlarımızın banka hesaplarına yatırılmış olacak. 4 kişilik bir aile için bu 40 bin euro demektir. Yeni bir yaşam, yeni bir hayat demektir. Umut demektir, gelecek demektir. Bunu Cem Uzan ve Genç Parti yapacak. Cem Uzan'ı, Genç Parti'yi meclise gönder, vatandaşlık parasını al. Deprem mağduru kardeşlerim, sizleri unuttum zannetmeyin. Asla unutmam ve sizleri asla da unutturmam. Bu yaralar sarılacak. 200 milyar euro. Evet, 200 milyar euro ile 11 ilimiz yeniden inşa edilecek. Bunu ben yapacağım. Dünya standartlarında müstakil evlerle, depreme dayanıklı evlerle bu 11 ilimiz yeniden inşa edilecek. Cem Uzan'ı, Genç Parti'yi meclise gönder, 200 milyar euroluk desteği al. Benim canım kardeşlerim, sevgili evlatlarım, Türkiye'ye ilk özel televizyonu, ilk özel radyoları getiren, cep telefonunu getiren, devasa barajlar yapan bir ağabeyiniz olarak size şimdi bir müjde vermek istiyorum. Bu müjdenin adı High Tech Angel Investors, yani melek yatırımcılar. Bu yatırımcılar ve bu yatırımlar hangi sektörlere yapılacak? Gelin size izah edeyim. Robotics, Silicon Chips, AI, yapay zeka, Solar Panels, güneş panelleri, High Capacity Batteries, yüksek kapasiteli piller. Siz Türkiye'nin gençlerine Türkiye'yi önümüzdeki yüzyılda yeniden inşa etmeniz için 100 milyar euro kaynak ayırdım. Cem Uzan'ı, Genç Parti'yi oylarınla meclise gönder, 100 milyar euro high-tech desteği kap. Türkiye'm, benim çiftçim, benim köylüm, benim insanım. 20 sene boyunca seni dininle, imanınla kandırdılar. Seni adam yerine koymadılar. Bugün ekmek yapmak için Ukrayna'dan buğday alman lazım. Yemek yapmak için Ukrayna'dan ayçiçek yağı alman lazım. Türk tarımını ve hayvancılığını 100 milyar euro destekle ayağa kaldıracağım. Tarımı Çiftçimi, köylümü, insanımı 100 milyar euroyla destekleyeceğim. Cem Uzan'ı ve Genç Parti'yi meclise gönder. 100 milyar euro tarıma desteği al. Türkiye, vatandaşlık parasını dinlediniz. Deprem bölgelerinin nasıl inşa edileceğini sizlere anlattım. Türk tarımının nasıl ayağa kaldırılacağını sizlere söyledim. Genç kardeşlerime high-tech yatırımların nasıl yapılacağını, hangi sektörlerde yapılacağını öğrettim. Zannetmeyin ki ben Cem Uzan işçimi, emeklimi, insanımı unuttum. Evet, evet. Asgari ücret euroya endeksli olacak. Asgari ücret 1000 euro olacak. Emekli maaşı euroya endeksli olacak. En düşük emekli maaşı 1000 euro olacak. Son 20 senenin bozuk düzeninde yaşanan mağduriyetler var. Bu mağduriyetleri gidermek için genel af çıkartılacak. Cinayet, cinsel suçlar ve kadına şiddet haricindeki tüm suçlarda genel af çıkartılacak. Ben özgürlük derken söyleyeyim, içkide ÖTV de kalkacak. Ey gençler, ey insanım, Cem Uzan'ı, Genç Parti'yi meclise gönder. After Party başlasın.